Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Roblox'ta oyun oynayacağız. Adı What Vacation Tatil midir neyse, A Play Story değil. Hadi başlayalım isterseniz. Şöyle iki tane robot var. Neyse, dokuz sekiz yedi altı beş. Hadi bakalım. Umarım beğenirsiniz videomuza, like atmayı da unutmayın. Abone ab, bak dilenci değilim, abone de olursanız memnun olurum. Allah rızası için. Neyse başlayalım hadi. Arkadaşlar bu arada geçeyim dedim, o yüzden hemen şey yaptım. Evet, yedi D. yedi D yedi D. Bir dakika, D burada. Ulan gene fı ulan alıyordum be birinci sınıfı, tüh. Az kalsın alıyordum birinci sınıfı, tüh. Şurada oturacaksın şöyle. Neyse. Şimdi oturalım. Arkadaşlar internet kötü yani. Biraz internetim kötü de biraz arkadaşlar. Yani kusuruma bakmayın. Biraz bazı şeyde yüklenmesi uzun sürüyor. Bunun gibi donuyor mesela. Yani gerçekten kusuruma bakmayın. Yapacak bir şey yok. Evet. Şimdi başlayacak. Neyse biz bu olaya geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda devam ediyoruz. Uçak kalktı. Akşam gecenin körü. Sabahın körü müdür, gecenin körü müdür anlamadım. Neyse. Lan. Bu sanırım uçak tip sanırım bu Boeing yedi yüz yetmiş yedi herhalde. Böyle bir uçak tipi var. Çünkü böyle olmaz yani koltuklar. Neyse biraz bir şey açılabiliyor mu? Açılıyor. Haydi başladı gene. Story'miz başladı. Nereden geleceğiz acaba canavar? Evet, korkulan başlasın. Pardon. Şey biraz Discord şeyi anladınız. Kusuruma bakmayın. Hmm. Video fazla uzun olursa şey atamıyorum çünkü do doğrulama istiyorum videolar için. O yüzden biraz bazı yerlerden keseceğim. Evet. Canavarın tipini gördünüz. Arkadaşlar akşam başladı. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe, bir şey görmüyorum. Işık ışık ışık ışık. Işık. Işık. Tipine tükürdüm, gelme. Gelme seni. Tövbe. Hiç küfür etmek istiyorum.
Ya bu böyle oyun olmaz olsun. Haydi oradaymış. Abi hadi abi. Abi ben de kal. Abi ben de kal. Abi. Zaten şey damat dik. Allahu Ekber. Şunları da şunları geliyor. Ben burayı geçeceğim. Evet arkadaşlar, aksiyon bitti. Yemin ederim ben de korktum. Size yazın. Canavar ko korkuttu mu size? Biraz ben korktum çünkü jumpscare bayağı ses falan geliyor. Pizza mı? Kardeş ben hamburger istiyorum, bana ne? Hamburger, hamburger ver bana. Tipine tükürdüm. Püh. He ben diyorum he. Canavar. <laughs> Bunlar mal. Ben pizza yemem. Pizza yem. Ya diyeyim ya. Elmas. Elma yeme yememek lazım aslında. Ben bu oyunu daha önce oynadım. Arkadaşımdan biliyorum. Acaba ne olacak? Ne olacak? Evet. Biliyorum onu. Oturacak mıyım? Aa. Hello everyone. Shut. Shut the fuck. Ya arkadaş bir kere de yazmayın yazmayın. Neyse. Biz bu arada geçelim, aksiyonlu yerlere çekelim. Arkadaşlar türbülans oluyor. Ben, bu, bu, şimdi ben bu oyunu biliyorum, o yüzden söylemeyeceğim sonraki ne olacağını. Siz mi? Siz düşünün artık. Oynadıysanız bu oyunu. Oyun linkini koyamayacağım çünkü ben mobildeyim. Eşeğim gene, gene mi canavar geliyor? Allahu Ekber. Devam. Devam. Ben oturacağım yerimde. Ben yerimden kalkmayacağım bir daha. Aa, aldım mı? Aldım. Otur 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 otur. Eşhedü en la Allah bismillah. Bu arada keseceğim arkadaşlar. Çünkü şey, video fazla uzuyor. Aman. Lan canım gidiyor. Yok mu bir şey? Aha. Allah. Lan bir tek bu. Lan hep story'de hep böyle oluyor ya. Kimse kalmıyor. Neyse. Hadi bakalım. Biraz ne yapayım? Neyse. Burayı da geçeceğim. Fazla olur. Sıkıcı.
Ay ben geçeceğim dedim. Video devam ediyormuş. Arkadaşlar haberim yok. Neyse hızlı gidelim. Aha. Sharkness mi geliyor lan? En iyisi ben kanadın ucunda durayım çünkü hareket edecek bu. Neyse Allah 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 Allah. Topuk topuk topukla. Lan köpek balığına bak. Tipsiz. Hayır hayır. Tipsize bak. La piece of Eşhedü anne ya. Ulan köpek balığının tipine tükürüm. Tövbe. Tövbe. Haydi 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 haydi. Hadi hızlı. Yüzemeyeceğim çünkü bayağı az canım. Allah oyun dondu. Koş. Hayır. Yes. Tamam. Ne oldu lan köpek balığı ne oldu? Kafana Sharkness oldu. <laughs> Neyse adamdan bahsetmeyeceğim çünkü hani adı Sharkness ya, Shark anladınız. Gitti. Neyse. Fazla uzun olmasın, bu arada geçeceğim. Geçemiyorum. Arkadaşlar asit yağmur başlasın olacak. Hayır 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 hayır. <laughs> Neyse konuştuğum şeye siz bakmayın. Uy, uy. Neyse. Bayağı uzun süre geçti oyundan yani. Neyse. Hadi bakalım. Sen canın. Canın. He? Neyse. A o. Ben bu parkuru hemen bitirip geliyorum. Arkadaşlar parkur yapayım derken öldüm. Neyse videodan da bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videoda görüşürüz. Hadi bay bay. Bay bay.